Böyle bu güzel günde, bu mutlu günde, güzel bir faaliyetin açılışında Vanlı hemşerilerimizle, özellikle hanımefendilerle bulunmaktan, beraber olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Vali Yardımcımız Tuğba Hanım'a, Genel Sekreterim Yardımcımız Selma Hanım'a, Deniz Hanım'a, Daire Başkanı, bütün koordinatörlerimize, usta öğreticilerimize, kadınlarımıza, emek veren bütün herkese canı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Aile Destek Merkezi şu demek için. Adı Aile Destek Merkezi ama aslında bu kadına verilen kıymet demektir. Kadına verilen değer demektir. Kadının emeğine duyulan saygı demektir. Ona inanmaktır. Onun üretkenliğine, memleket millet sevdasına, toplumu kucaklamasına, evlatlarımızı kucaklamasına, sevgiyle okşamasına, devlete, millete, topluma, doğaya, tabiata olan sevgisi demektir. Biz de o sevginin, o muhabbetin, o gücün yanındayız demektir. Aile destek merkezleri kadınların bir araya gelmesi, ortak aklıyla ürettikleri demektir bizim için. Aile destek merkezleri kadınlarımızın ürettikleri, değer ürettikleri, topluma sevgi, muhabbet yaydıkları bir merkez demektir. Aile destek merkezleri kadının aklına, zekasına, yetenek ve yetilerine olan güven demektir. Yani bunun bir mantığı var. Biz sadece bir kurs falan açmıyoruz biz burada. Yani işte sadece mesleki kurslar değil burada. Sadece işte yetenek geliştirici faaliyetler değil. Sadece sosyal kültürel faaliyetler değil. Elbette ki onlar da önemli. Meslek kursları çok önemli. Sosyal kültürel faaliyetler, aktiviteler çok önemli. Kadınlarımızın yaptığı aktiviteler çok önemli. Ama toparlamak gerekirse hepsinden daha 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 önemlisi kadının aklına, zekasına duyulan güven demektir. Yeteneklerine olan saygı demektir. Ona inanmak demektir. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi kadınımızın gücü Van'ımızın gücü demektir. Kadınımızın gücü Türkiye'mizin gücü demektir. Ya biz kadınlara bu kadar kıymet ve değer veriyoruz. Bunun kesinlikle bilinmesi lazım. Kadının aklından, zekasından yararlanmayan toplumlar, bireyler vücudunun yarısı felç olmuş insan gibidir. Onun için kadın bizim için çok önemlidir. Biz devletimizin, ki bize göre devlet millet demektir, milletimizin kaynaklarını kadınlarımız için kullanmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Kadınlara kullanınca sanki çocuklarla beraber kullanmış gibi oluyoruz. Gençlerle beraber kullanmış gibi oluyoruz. Dolayısıyla bu ne demek aynı zamanda?
Şehri geleceğe hazırlamak demektir. Biz kadınlarımızla beraber şehrimizi geleceğe hazırlıyoruz. Türkiye açısından da bakarsanız Türkiye'nin geleceğe hazırlanması demektir. Kadınlarımız daha çok katkı sağladıkça, değer ürettikçe Van'ımız daha da güzelleşecek, Türkiye'mize daha çok katkı sağlayacaklar. Ben bu vesileyle bu emek veren, alın teri gösteren kadınlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum.
Bir şeye ihtiyacı çok vardı fazlasıyla. Hele bilhassa bizim şu civarda. Uzak oldukları için eşleri bırakmıyor, çocuktan dolayı gidemiyorlar. Çok çok teşekkür ederiz. Size de Özgür Hanım'a da katkıda bulunan bütün arkadaşlara, hepinize. Size minnettarız.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
İlk kez valimiz Vali Bey gördü.
Merhaba hanımefendiler. Buna bir kitap getirin gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Bura bir şey dikiş herhalde.
Evet.
Süphan Mahallesi'nden misiniz? İyi, sizleri böyle bir arada görmekten büyük mutluluk duydum.